2 gündür çeyrekleri tek başıma yarışıyormuşçasına yakama takıyorum.
Rabia'cığım dün hatırlarsan bir puan farklı sadece çeyrek kazandın.
Ben hakikaten bu Rabia'nın özgüveninden sıkıldım. Bir puan farkla altın takıyor. Bugün onun o saltanatı biter.
Yasemin Hanımcığım, Rabia'nın bir Antepli olarak karalahana sarmasını yapabileceğine inanıyor musunuz?
Tabii ki yapar. Rabia bütün yemekleri ben ona gelin olduğu günden beri öğretiyorum.
Karalahana sarmasını yapıyor musunuz mutfağınızda?
Yapar. Evet, çok güzel de yapar.
Ya Yasemin Hanımcığım hakikaten bir dediğiniz bir dediğini tutmuyor. Daha dün demediniz mi gelinim yemek yapamıyordu. İşte suyu bir tarafta, mercimeği bir tarafta demiyor muydunuz Allah aşkına?
Tamam, dedim. Evet, haklısınız.
Tamam.
Gelin geldiğinde evet bir mercimek çorbasını bile yapamıyordu.
He.
Ama ben onu kıvamına getirdim.
Kaç yıllık evli?
Her türlü yemeğini yapabilir.
Ayşenur bak bugün yöresel olarak Karadeniz yemeği yapıyoruz. Bugün alabilir misin? Pek sanmıyorum ama ben varım çünkü.
Neden? Neden?
Mutfakta ben varım.
Ne yapmadın?
Mutfakta ben varım. Bugün alabilecek misin çeyreği?
İşte sen varsın diye zaten alacağım ya canım benim.
Yasemin Hanımcığım, çok merak ettim. Bugün siz niye geç geldiniz? Makyaj odasında bir de hemen en öne geçtiniz.
Gelebilirim. Ben istediğim saat gelebilirim.
Tabii ki o beni ilgilendirmez.
Kargom vardı.
Yalnız şöyle bir şey var. Hani geliyorsunuz bir de bizim önümüze geçiyorsunuz hemen.
Benim kargom vardı. İşim aceleydi. Tabii ki hemen çabucak yaptırıp çıkmak istedim.
Aa, ne kargosu Yasemin Hanım?
Kızlar bir kargom vardı. Ta Gaziantep'ten getirttim bugün.
Aa,
Ama şu sehpayı çekebilirler mi? Benim
Allah Allah, o kadar büyük yani.
Beraber canım.
Evet, evet.
Arkadaşlar ben onu bunu bilmem. Ben nasıl 20 valizle geldim, bir yıl burada kalıcıyım dedim, iddialarımı sundum ve arkasında da iddialarımı kanıtlar nitelikte çeyrekleri taktıysam artık hepinize günaydın. Rabia burada.
Rabia
Günaydın canım, sana da günaydın. Benim bilezikler de çekmecede duruyor. Şöyle ismim de şurada yazıyor hayatım. Lütfen bana, senin hiçbir yerde yazmıyor, öyle düşün mesela.
Teneke liste. Aysun, ben eğer senin kadar yarışsam burada teneke listede değil altın listede olurdum zaten.
Sen, evet, sen bu yemeklerle gerçekten altın listenin altında bile olamazsın.
Aysun göstereceğim ben sana altın listede mi yoksa teneke listede mi olacağım? Senin üstünde mi yoksa altında mı olacağım zamanla göstereceğim.
Lütfen göster olur mu? Çok merakla bekliyorum.
Bir dakika
Aysun dur, şuralardan bir ses geliyor. Sanırım orada yarışmacı var.
Aa, 2 gün üst üste altın aldım diye. Bu ne ego, bu ne havalar ya, bu ne hava.
2 gün üst üste 1 1 1 1 1 almaktan bıkmadın mı?
Dün bir talihsizlik yaşadım. Ama bugün bu yemeği merak etmeyin, hepinizden güzel yapacağım.
Kız o ne?
Aa.
Tamam.
Bu ne? Siz evet, siz bunu bilemezsiniz.
Ay Yasemin Hanımcığım ya. Burayı iyice güzellik merkezine çevirdin.
Neymiş bu böyle?
Kız bu boyun masajı koltuğuna benziyor. Boynunun masajı.
Niye ayağına çorap giyiyor o zaman?
Ama niye bilmiyorum ki, acaba hava mı veriyor da üşüyor?
Hayır, ben ayağımı içine koyduğumda belki benim ayağımda mantar var. Onun için de ayağım temas etmemeli.
Ne, ayağının içine mi koyacaksınız?
Evet.
Ben bunun ne olduğunu anlamadım ki.
Senin gelininin de güzellik merkezi var.
Hanımlar bir durun, bir izleyin, sakin olun.
Tamam.
Bir araştırsanız, bir böyle kendinize değer verseniz zaten siz de bunu görürsünüz, bilirsiniz. Bunun bir ayak masajı olduğunu.
Yok kız, ayak masaj aleti güzellik merkezlerinde oluyor.
Evet.
Şey olabilir mi ya da kaynanaların kafasını sokup sıkıştıracak mı?
Yok, ayaklarına masaj yaptırıp bakım yapacak orada.
Hayır, Kayınvalidem ayak bakımına çok önem veriyor. Yani o yüzden ısrarla Gaziantep'ten kargolattı kadın ya, ısrarla.
Yanında mı taşıyor masaj?
Yok artık. Gerçekten yok artık ya.
Allah Allah. Bir yaşıma daha girdim ya.
Oh, kızlar.
Gaziantep'ten buraya makyaj.
oldum ya. Ay çok güzel.
Aa, gıdıklıyor mu, gıdıklıyor mu?
Gıdıklıyor evet, çok güzel, inanılmaz güzel.
Masaj yapar, niye gıdıklasın?
Arkadaşlar.
İlk defa yaptığınız çok belli.
Ay çok güzel.
Yasemin Hanımcığım, ayak masaj aletinin programda işi ne?
Ne yapıyorsunuz hanımlar?
Aa, hoş geldin Hanımcığım, gel bir gör.
Makineye bakıyoruz, vallahi fark edemedik, buyurun.
Daha neler göreceğiz?
Aslanımcığım, siz gördünüz mü böyle bir şeyler?
Aslanımcığım çok güzel, inanılmaz rahatlatıyor.
Bu ne?
İnanılmaz bir masaj, ayak masajı.
Yarın da masaj koltuğuyla gelirse.
Yasemin Hanım Aynen. Gelmeseymiş biz görmeyecekmişiz bu yaşımızda.
Hey maşallah.
Ben boyun masajı
Çok havalısın.
Her gün bir şeyle
Yasemin Hanım.
Ay.
Hay bu biliyorum ben bu cihazı. Biraz da değerli, kıymetli bir şey.
Evet, evet.
Tabii.
İyi misiniz?
Niye, iyi misiniz?
İyi misiniz?
Su falan getirelim mi?
Ya yemin ediyorum işiniz gücünüz şov ya. Benim de kendi güzellik merkezim var. O kadar da ürünüm var. Kızlar 1,5 haftadır buradayım. Hiçbir şey getirip reklam yapıp tanıtım yaptığımı gördünüz mü?
Ya görmedik işte.
Sen de getir.
Ben de ondan bahsediyorum da arkadaş hiç rahatsız olmuyor.
Yasemin teyze iyi hoş ayak masajı yaptın orada da yap. Bırak şu ayakları ya.
Anladım.
Aslı Hanımcığım, Ben çok sıkıldım ama bu güzellik, güzellik, güzellik.
Canım.
Bugün Karadeniz günü. Karalahana sarması yapıyorlar.
Evet,
Aynen.
Ben de sararım. İstesek de şurada karalahana sarsak. Nasıl
Süper,
Gerçekten mi?
Şu cihazı da buradan kaldırsak.
süper gerçekten.
Evet.
Yani.
Yasemin Hanım sarabilir mi?
Yani o pek sanmıyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Tırnaklarından.
Aysel Hanım bir siz sarın.
Tamam.
Bir de Yasemin Hanım görelim, eskiden güzel sarıyormuş, yapıyormuş.
Bir de ben sarayım. Evet. Bir de ben sarayım.
Tamam.
Bir de görelim ha.
Hadi görelim.
Tamam. Kapatalım mı?
Yasemin'cim senin de merkezin var ya, bu böyle her gün her gün ekstra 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 güzellik için bir şey yapılır mı hayatım?
Hayatım Cilt bakımı dediğin ayda bir, 28 günde bir.
Ha.
Böyle genel bakımdan bahsediyorum.
Evet.
Mini bakımlarda haftada bir evinde, merkezi olan zaten ne bileyim merkezinde çalışanlarından merkezinde konforlu bir şekilde yaptırır. Burada gelip değil yani.
Benim kayınvalidem kendisi için asla harcama yaparken kesesinin ağzını kapatmaz. Ama benim için evlenirken sadece bir çeyrek yaptı.
Evet.
Ne?
Evet.
Aa!
Kına gecemde taktığı çeyreği düğünde de gelinliğimin üzerine taktı.
Neden?
Hatta gelinliğimi eşim aldı. Kayınvalidem asla karışmadı. Abimin düğün salonu var Gaziantep'te.
Evet.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel.
Abimin düğün salonundan ben kayınvalidemler para vermeden kına gecemi orada yapıp çıktım. Düğünüme annem gelmedi, ablalarım gelmedi.
Canım ya.
Kızın eline kınada çeyrek koymuşsun. Sonra geri istemişsin.
Aa.
Ver kızım bunu bana, ben bunu sana nikahta bir daha takarım demişsin.
Ne var bunda?
Ay böyle bir şey.
Ne var yani bunda şaşıracak?
Hayır olmaz.
Tekrar vermişim eline.
Olmaz, nikahta da ayrı
Ben almamışım.
Ama nikahta da
takacaksın.
Tamam ben almamışım ki.
vermen lazım.
Tekrar vermişim eline.
Yasemin Hanım gelinliği ben almam derken oldu mu yani bu?
Oldu.
Nasıl oluyor?
Kocasıyla gitmiş almış, beni ilgilendiriyor.
Aile bireyleri yanında olmadı herhalde.
Yani geldi ailelere, ablaları geldi. Bütün ailesi geldi ama o onların içinde olan olay. Beni aşar, beni ilgilendirmiyor.
Yani şey diyor, çeyreği almışım ama geri verdim diyor.
Rabia, öncelikle
Yok bir de vermeseydin anne.
Verdim. Senin malın değil mi? Sana aldım, sana verdim.
Yok vermeme gibi bir lüksün var mıydı?
Bir gün önceden almışım, bir gün sonradan vermişim. Ne olmuş ya? Ne var yani bunda bu kadar?
Yani gerçekten
Şaşıracak, abartacak, tekrar bunu kaynatacak ne var?
anne o bende ukde kaldı yani. Hem altın yapmadın hem kınada taktığın çeyreği düğünde taktın.
Ya ben kaynana odasına gittiğimde niye arkamdan konuşuyorsun Rabia?
Anne burada herkes her şeyi söylüyor maalesef.
Ne oluyor? Burada ne oluyor sana?
Herkes her şeyi söylüyor. Senin yüzüne karşı söyleyemediğim şeyler içimde kaldı. Burada da açılıyorum, söylüyorum yani. Niye buna zorlanıyorsun ki? Yani yaptığından utanmadın. Diyorsun ki çeyreği taktım, geri aldım, tekrar verdim.
Ne?
Yok bir de vermeseydin anne.
Rabia, kendine gel, utandım falan derken.
Ay Allah.
Anne bence utanmalısın çünkü.
Neden?
Aldığın çeyreği 2 gün üst üste taktın anne. Tek bir çeyreği.
Allah Allah.
Herkes gibi sahte takmadım. En azından gerçek çeyrek takmışım.
O ayrı bir konu. O onun sorunu yani, sahte takanlar var ama ben yani bir çeyreğe layık değil miydim?
Belki hayır layıksın. Bak asla öyle bir şey düşünme. Sen en güzel, en yüksek altınlara layıksın. Ama o zaman demek ki onu alma gücün varmış, onu alabilmişim.
Peki bunu sonra şu an hani maddi durumun iyi ya, niye tolere etmedin?
Tamam da evlenmiş geline ben bir daha niye altın edeyim?
Aa.
Ne alaka?
Niye canım, hediye
Ne?
Yapabilirsin anne.
alabilirsin.
Yo niye yapayım ya?
Niye yani?
O zaman Bak şimdi eğer bahanen o zaman maddi durumumuz el vermiyordur abi ama o yüzden yapamadım diyorsan eğer tamam.
O zaman bir dakika.
Bu gerekçeni haklı buluyorum. Tamam. Ama şu an maddi durumun gayet iyi yani.
O zaman seni bir daha Bir daha sen istemeye gelelim.
Şu an yapabilirsin.
Bir daha nişan takalım. Bir daha kına gecesi yapalım.
Yok.
Tekrar nikah tazeleyelim.
Ben seni o kadar yormayacağım. Nikah tazelersen yine buradayım. Evet olur. Ama altınlarımı alabilirsin.
E tamam, zaten sen benim altınlarımı vermeyerek zaten bir sürü altın aldın.
Anne, buradan kazandığım altınları ben elimin lezzetiyle kazandım ve sen beni bulamadın. Senin pek bir katkın olmadı yani.
Ben burada neydim? Bostan korkuluğu muydum?
Hayır, hayır, hayır öyle demiyorum ama senin pek bir katkın olmadı maalesef.
Neydim? O zaman Yarışmaya tek gelecektin o zaman.
benim yemeklerimi o zaman bulamıyordun.
Ben niye aldın?
Anne, burada kazandığım altın senin takman gereken altınlar değil.
Peki, tamam, Peki yarından sonra ben yokum.
onlar benim kazandığım altınlar.
Tek başına yarış bakalım.
Aa.
Madem öyle.
Bu mudur savunman gerçekten?
Evet, Bu. Evet. Madem benim hiçbir rolüm yok burada. Yarından sonra gelmiyorum aslanım ben.
Öyle demeyin.
Savunmaya bakın Yani.
Evet.
O zaman tamam.
Şimdi Yasemin Hanım, hani bu adetimizdir ya, kınada böyle avucumuza koyulan.
Tamam.
Hani altında hani geri pek alınamaz ya.
Almadım.
Nasıl isteyebildin?
Aslanım, almadım zaten. O onun altını. Ben almadım.
Tamam, Geri yine nikahta taktın.
ona verdim. Ama o zaman demek ki durumum onu götürmüş yani.
Şimdi ben o zamanı zaten anlıyorum. Bakın o zaman da çok zorlanmadım. Tamam dedim ya, yoktu.
Nasıl düğün dernek kurdunuz? Hiç o kadar bir çeyrek yani. Tabii ki insanın hani bin bir türlü hali var.
Şimdi şu konumda olduğum zaman olsaydı gerçekten ben ona dört dörtlük altında ederdim. Ama o zaman konumum onu götürüyormuş demek.
Anneciğim geç değil. Geç değil. Bak yaparsan takarım.
tamam, Tamam.
Bak diyor ki daha sonra diyor yapsaydın şu an ben bunu dile getirmezdim.
14 bine.
Tabii.
Ama insan bir düşünür diyor ben bu kıza ne yaptım? Ne ettim? Hiçbir şey yapmadım. E şimdi durumum var. Arada jest yapayım, şıklık yapayım. Buyurun Aynur Hanım.
Evlilik resimlerini inceledik de kızcağızın suratı o kadar asıktı ki içeride videolar izledik.
O benden dolayı değil ama.
Acaba altınlar takmadınız diye mi morali bozuktu?
Hayır, hayır.
Yok yok hayır.
Yasemin Hanım.
Dediğim gibi yani ben o zaman maddiyata zaten önem vermiyordum. Söz konusu da çeyrek değil aslında. Hiç takmasa da yine evlenirdim ama iki gün alıp da üst üste takınca sonra da bunu tolere etmek için çabalamayınca insan ne oluyor diyor o zaman.
Hayır. Ben zaten kayınlara söyledim. Dedim ki Rabia beni yormadı dedim. Asla anne ne alabilirsen başım üstüne dedi dedim.
Evet.
Hepinize söyledim. Beni yormadı dedim.
Ama şöyle Yasemin Hanım, kınada takılan altın geri alınıp...
Ya bunun bu Nurten Hanım bunu niye bu kadar abartıyorsunuz?
şunu Yasemin Hanımcığım, şunu söylersin, dersin kızım benim durumum yok.
Kimse de duymasın. Bir saniye. Sen bu altını bana ver ama yarın hani nikahta takacağım ama söz veriyorum yerine yapacağım sana kızım dersen anlarım.
Söylemediğimi biliyor musunuz? Söylemediğimi biliyor musunuz?
Bravo Nurten Hanım.
Biliyor musunuz?
Neyi?
Onu da söylerdi
Söylemediğimi.
Ama söylemiyor gelinin.
herhalde.
Ama gelin de burada şimdi benim söylediklerimi...
Ya sen yalan söylüyorsun ya gelinin yalan söylüyor.
Benim takıldığım nokta şu.
Sen içeride başka telden çalıyorsun.
Hayır hayır.
Rabia burada başka telden çalıyor.
Hayır hayır.
Ben bilemem.
Aynı benim anlattığım gibi.
Benim takıldığım tek nokta o zaman yoktu ve o sorun çeyrek o gün iki defa takılması değil.
Anlatılana inanıyorum. Olabilir. Olabilir.
Şu an var, istersen yapabilirsin ve yap yani.
O geçti artık. O geçti, onu unut.
Rabia bir şey sorabilir miyim?
Sen geçti, aynen geçti o geçti gitti
Onu geçti.
Bir şey soracağım.
yani.
Gelinliğini kendin mi aldın sen?
Evet. Yani eşimle birlikte gidip eşim parasını verdi. Eşim aldı da ikimiz birlikte gidip aldık.
Ey Aslanım şimdi
Düğün parasını, düğün salonu parasını, düğün salonu abimin düğün salonuydu. Ama onlar hani...
Salon bir dakika. Abin düğün salonu işi mi yapıyor?
Evet evet aynen işletmeciliği yapıyor. Abimin düğün salonu vardı.
Şimdi salona para ödemediniz yani.
Ben kayınvalidemler ödemedi tabii.
Rabia orayı sen tercih ettiğin için orada oldu değil mi?
O da bedavaya geldi.
Anneciğim eğer başka yerde olsaydı öder miydiniz?
Öderdik, niye ödemeyelim?
Tamam ben tercih ettim ama hem size masraf etmeyeyim dedim.
Niye? E tamam işte niye bunu...
Bir dakika, ben Öz abinin düğün salonunda olduğu için sen <coughs> öz abine para ödedin diye biliyorum.
Hı hı. Evet, evet. Abim istemedi. Hani istemiyorlar diye bu evliliği ben ödedim. Madem siz hani beni bu evliliği istemiyorsunuz, yani bu evliliği yapmamı istemiyorsunuz, ben de size yabancı gibi para veririm.
Neden istemiyordu senin ailen?
Ya istemiyorlardı. Benim üniversite devam ediyordu. Üniversiteyi bitireyim istiyorlardı. Biraz çalışayım, kendi hayatımı yaşayayım, para kazanayım istiyorlardı. Ben de onu istemedim yani. Eşimi sevdim. Daha fazla da bekletmek istemedim. Bir an evvel evlenelim istedim. O yüzden böyle biraz aceleye geldi ve aslında onların istemememe sebebinin en önemlisi ben üniversiteye devam ediyordum. Üniversite hayatım bitsin, ondan sonra olsun evlilik olacaksa da diye.
Yani
Ama ben bu şekilde tercih ettim. Onlar da ben onlarla inatlaşınca gelmemeyi tercih ettiler düğüne.
düğüne ailen gelmedi.
Evet, nikah ailem gelmedi.
Kınaya da gelmedi.
Kına abimin düğün salonunda olduğu için evde düğün salonuna yakın bir yerde yani.
Hayır, abin şey diyebilirdi. Kızım istemiyorum da paranla da seni istemiyorum, bizim salonda
Evet.
Yok hayır ya onu yapmadı ki o zaman yurt dışındaydı zaten, o zaman da söylemiştim, abim yurt dışındaydı.
yapma.
O zaman oldu düğünümüz. Ben de abime yabancı birisiymiş gibi para verdim.
Peki abin onay verdi mi? Annenler babanlar istemedi. Kaç kardeştiniz siz?
Biz çok kardeşiz, 9 kardeşiz.
Ha, bu abin peki onay veren abin mi?
Ya o tabii ailenin bir kısmı vermedi ama bu abim vermişti düğün salonu olan mesela.
Ha.
Onay vermişti. Çünkü eşimin istenmeyeceği herhangi bir durum söz konusu değil. Gayet aklı başında kendini bilen birisi.
Uyumlu da birisi. Abim tanıyordu eşimi. O yüzden abim onay vermişti ama yurt dışındaydı. Ben de sadece aileme tepki olarak madem siz bu şekilde düğünüme gelmeyi tercih etmiyorsunuz ben de sizin düğün salonunuza para veriyorum dedim. Para verdim.
Peki bu parayı sen kendi birikiminle mi yaptın?
Tabii, aynen.
Düğünde takılanlarla mı ödedin?
Ya üniversite hayatı boyunca zaten çalıştım, aynı zamanda düğün salonunda da çalıştım.
Çalışıyordun.
Ofisinde yani düğün tarihi verme konusunda. O yüzden kendi birikim vardı.
Yasemin Hanım ya, kızcağız hakikaten sıkıntılı durumlar yaşamış.
Evet, çok, yani evliliği için çok...
Gelinliğini almış, düğününü abisinin salonunda yapıp bir de üstüne para ödemiş. Çeyrek avucuna koymuşsunuz, almışsınız, tekrar nikahta takmışsınız. Orada dediği gibi Nurten Hanım'ın kızım Allah nasip eder bir gün elime para geçerse bunu telafi edeceğim demediğimi nereden biliyorsunuz dediniz.
Tabii.
Şimdi aslanım şöyle.
Yaptın mı peki şimdi?
Aslanım şöyle oldu. Evet, Rabia çok emek verdi ve yanı sıra ben de çok emek verdim evlenmesine. Çünkü benim oğlan evliliğe pek hazır değildi. Anne biraz daha, biraz daha bekleyelim, biraz daha bekleyelim.
Aynur Hanım'da da öyleydi. Aynur Hanım'la Yasemin.
Ben evliliğe Sercan'ı ikna eden kişi benim.
Aa.
Allah Allah.
Ne ettin peki?
Yani şöyle, Eşim
Nasıl oldu?
Ya zaman istiyor benim oğlan. Biraz zaman anne zaman.
Evet.
Tamam seviyorum ama biraz evlilik erken dedi.
Aynen.
Biraz daha geriye atalım.
Hem maddi imkanlar olgunlaşsın yani.
Evet.
Rabia'nın gözünde bir şey bırakmayayım. İstediği şeyleri sunabileyim ona.
Aynen öyle.
Çünkü ailem istemiyor ya hani o zaman dört dörtlük olsun istiyor eşim. Dört dörtlük olsun ki onlar da söz söyleme hakkına sahip
Aynen.
Ay canım.
olmasınlar. Ama ben de hani ailemin tepkisine karşı hiç önemli değil. Ben senin maddiyatın için seninle evlenmiyorum. Seni sevdiğim için evleniyorum.
Varlıkta da varım, yoklukta da varım dedim.
Aynen. Kesinlikle aslanım. O yüzden annenle de yaşarım dedim. Hiçbir şekilde altın yapmasanız da evlenirim dedim. Çünkü ben senin kalbini seviyorum.
Aşka bak.
Evet.
Senin kişiliğini seviyorum dedim. Bu şekilde evlendim.
Peki bunları derken bir ton sıkıntılar yaşadığını anlatıyorsun dünden beri.
Evet.
Bunları yaşayacağını tahmin ediyor muydun?
Ya hayır, hiç tahmin etmiyordum. Çünkü kayınvalidem bizim eşimle flört dönemimizde aşırı iyiydi. Bana çok iyi davranıyordu. Sadece o aynı evde yaşama kısmında biraz benim dediğim gibi gelinlik konusunda pişmem için çektirdi.
Çektirdi. Siz ne diyorsunuz?
Ben bir şey demek istiyorum aslanım. Yani bu devirde böyle bir gelin bulmak zor gerçekten. Her şeyi kabul etmiş. Hani ben her türlü...
Evet, gelinim iyi zaten.
Evet yani siz de buna rağmen şu an bir şeyler yapmanız gerekmiyor mu Yasemin Hanım?
Aysel Hanım.
Ben gelinime yaparım. Canım isterse yaparım.
Canım isterse.
Bu sefer yapacak.
Bu benim Benim gönlüme kalmış.
Canınız istememiş ama Yasemin Hanım, durumunuz da varmış şu an. Ne bileyim bir doğum gününde, her bir doğum gününde bir daha bilezik alsanız olmaz mı?
Ya Allah aşkına. Senin kaynanan sana doğum gününde bilezik mi alıyor?
Alıyor.
Nerede?
Nasıl nerede görmüyor musunuz?
E kocan almış onları,
Yok, kayınvalidem de
Yok
kaynanan mı almış?
alıyor, maaşı var.
yok, onun kayınvalidesi çok başka bir kayınvalide gerçekten.
Ay biz neyiz?
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Biz neyiz pardon da.
Hayır, onun kayınvalidesi ona çok fazla değer veriyor. İmkanı da var, imkanı da var, alıyor.
Ben de değer veriyorum.
Onu konu konuşmayalım.
Gösteriyorsunuz.
Ha.
Yasemin Hanım, şöyle bir şey söyleyeyim ben size.
Beni mi konuşalım?
Sizin gibi konuşan bayanlar aslında içinde çok şey yaşayan insanlar bence.
Hı.
Mutlaka bir şeyler var. Bunları dile getirmemek için yaptım, oldu, bana ne şeklinde konuştuğunuzu düşünüyorum. <laughs> Ben kendi fikrim.
Ya aslında
Çünkü neden biliyor musunuz?
Ben bana ne demiyorum. Bak siz
Dışarıda da konuştuğumuz zaman aslında mantıklı bir bayansınız.
idrak edemiyorsunuz herhalde.
Ama yaptıkları
O
Ama
zamanki bir dakika, o zamanki durumumuz onu götürüyordu diyorum.
O zaman oğlunu evlendirmeseydin, oğlunu evlendirmek ikna etmeseydin, çocukcağız bir saniye.
Şimdi bu zamanki onu anlatıyoruz ya. Bak onu anlatıyorum Nurten Hanım, bir dakika, hayır.
Ben söyleyeyim.
Hayır ben konuşacağım bir dakika. Onu anlattık ya. Dedi, diyor ki ben hemen evleneyim anne, her şeyinize razıyım dedi. Biz bekletelim dedik.
Hayır, oğlun. Oğlun demiş ya zamanı var, acele etme.
Oğlun da diyor. E tamam.
Sen niye çocuğu zorladın o zaman?
ya
Demek ki zamanı değilmiş.
Çünkü tamam, çünkü Rabia diyor ki anne evlenelim.
O zaman da bak kız sana neler söylüyor.
Sercan'ı ikna et evlenelim diyor.
ben istiyordum, evet.
Ben de arada kalıyorum o zaman.
Aslı
Kayınvalidem de benim gibi bir gelini kaçırmak istemiyordu açıkçası.
Evet.
Net bir şekilde bu yani.
Tamam, evet.
Çünkü her şekilde
Her şey beleşe gelmiş açıkçası vallahi.
Yasemin Hanım gerçekten pırlanta gibi bir gelininiz var.
Evet, beleş bir gelin aldım.
Lütfen.
Çok memnunum. Bedavadan gelin sahibi oldum.
Bana ne, hayırlı uğurlu olsun.
Ne güzel. Tamam.
Olmadı bak bir şey söyleyecektim.
Bunu mu istiyorsunuz? Bunu söylememi mi istiyorsunuz?
Alan razı veren razı. Ama gelinin burada 80 milyon önünde neler diyor sana.
E tamam. Ne diyor?
Bak diyor.
Desin canı sağ olsun gelinimin.
Kınada elimden altın aldı diyor.
Tamam, canı sağ olsun.
Daha ne olsun?
Hanım, Aslı Hanım.
Canı sağ olsun. Evet diyebilir.
Bunlar ne ki, asıl bomba bende.
Al işte.
Ben de bomba biter mi? Senin kayınvaliden yine senin eline normal çeyrek takmış. Hayatım benimkisi sahte çeyrek takmış.
Ya.
Evet.
Aa, bunu
Evet.
Bak şükret, şükret.
söylemedin bize.
O kadar olayımız var ki arada kaynamış. Şimdi Rabia'nın çeyrek olayı gelince aklıma geldi.
Nasıl yani?
Elime sahte çeyreği koymuş.
Sahi mi ya? Nasıl oldu?
Soralım nasıl? Ben de eve gittik. Ellerimi yıkar, ilk başta orada anlamadım tabii o heyecandan. Eve gittim. Ellerimi yıkarken çeyreğe bir baktım, bu sahte. İlk başta şey yapamadım ve konduramadım yani. O kadar da değil. Sonra bir iki tanıdığıma gösterdim. Evde akrabalarımız vardı. Onlar da dedi bu sahte. Onu bir kenara koydum dedim. Ertesi gün düğün var. Bir düğünde de takılacaklar, karışmasın. Kuyumcuya gittiğimiz zaman da düğün bitince evet dedi, bu çeyrek sahte.
Aa.
Aman Allah Allah.
Ve bana taktığı tek şey oydu yani, taksaydı.
Aynur Hanım.
Sahte çeyrek.
Ay aslanımcığım.
Doğru mu?
Evet doğru söylüyor.
Bakın çünkü
Çünkü nikahta istedi kilolarca. 10 tane bilezik istedi. Para sınıra dayandı. Ne yapacağım? Gelini kaynana diyor ki kaynana gelsin çeyrek taksın. Kaynana gelsin çeyrek taksın.
Gelin elini açmıyor derler ya.
Açmıyor elini.
Evet. Gelin elini açmıyor.
Elini de açmayacak. Kitler böyle eminim yani altın gelsin diye.
Açmaz.
Hangi gelin açar?
Açmaz.
Yani
Her kınada el tutulur kaynana gelip içine altın koyana kadar kim açar elini?
tamam da
Şimdi bir dakika, konu o değil. Hani sen sahte çeyreği düşünüp almışsın, çantana koymuşsun, kınası olduğunu biliyorsun. Bilinçli olarak hazırlığını yapıp gitmişsin.
tabii ki de para kalmadı.
Neden?
Kalmadı, ne yapayım yani? Gerçekten para kalmadı. Dedim bu da şimdi açmaz avucunu. Dedim bunu takayım da avucunu açsın bari rezil olmayayım millete. O da farkına varmış işte.
Herhalde varacağım. Altın benden sorulur.
Ne yapayım Yasemin? Senden sonra sen de o kadar istemeseydin abartı abartı. Bak kızcağız bir tane yüzükle evlenmiş.
Ben ona gelinini...
Buralara kadar doldurdun doldurdun ondan sonra kaynanam bunu söylemen senin çok ayıp. Burada niye söylüyorsun ki onu? Sahte o kadar bilezik taktım söylemedi Yasemin Hanım.
Söylemezler.
Geldi bak onlardan bahsetmiyor. Geldi şu kadar çeyrek taktım abi beni rezil etti.
Evet, evet.
Bilezikleri...
Cümle aleme rezil etti beni.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Küçücük şeyi abartmaması gerekiyordu.
Herkes çektiğini ve yaşadığını bilir tabii.
Evet.
Aynen öyle.
Ne cevap vereceğimi şaşırdım yani bak.
Şimdi siz başka bir pencereden bakıyorsunuz. Kolay değil tabii ki.
Evet.
Erkek evlatlarınız var, tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışmışsınız. Ama oğlunuz çalışıyormuş ve bütün masrafları anlattınız zaten. Evladınız yapmış. Şimdi o da başka bir pencereden bakıyor, diyor ki yani söyleseydi belki söyleseydin kızım ben hani sana sahte çeyrek takacağım, çaktırma, mahcup etme, kabul eder miydi?
Tabii.
Etmezdim.
Ha, etmez, seni de tanıyor, etmez.
O zaman
Ne yapsın kadın o zaman?
Etmezdi. Zaten oğlum yaptı, oğlum yaptı, oğlum yaptı. Oğlum çalıştı. Tabii ki verdi. Onların hepsini oğlum yapmadık. Beşi bir yerde taktım sana. Zincir taktım.
O nerede taktın?
Altın saat aldım. Oğlumun taktıklarını toplasam 5 tane etmez.
Ne?
10 tane aldı, 10 tane aldı.
Ay böyle diyorlar, diyorlar.
Kocam aldı. Zaten kocam bekar ki tabii ki de veriyordu. Yarısı onun dışarıda yemekle geçiyordu.
Aa.
Arkadaşlarına takılıyordu.
Anne sen niye şimdi farklı farklı konulara girdin?
Tabii ama sen bir çeyrek konu edersen ben şimdi ağzımı açtırma bayramlık ağzımı.
Hayır
O kadar çok konu var ki.
Ama hayatım biz zaten bunları dedik, sen kabul ettin her şeyi.
Açtırma yani.
Yine temizlik olayına döndü. 2 gün önce de bana burada dağınık eşyalarını oraya buraya, onu sabah dünkü kritikte de söylemedim yine. Dedim hadi susayım.
Ha.
Bak onu da söylüyorum. Dün bana dedin ki dağınıksın öyle böyle, unutuyorsun söylediğinlerini. Sonra da gelmişsin demişsin ki temiz, titiz evimi çekmişsin.
Sen
O alakası yok. Sen dağınıksın. Temizsin ama dağınıklığı var.
bak gördünüz mü?
Çok hayır hayır hayır.
Konuyu değiştiriyorsunuz.
Çok titiz. Çok titiz ama onu oraya atar, bunu buraya atar, şunu buraya atar.
Hayır, sen bana sahte çeyrek taktın.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Tamam işte.
Şu konudan konuya atlıyoruz ama aklıma ne geldi biliyor musun?
Evet, konudan konuya.
Yasemin de aynı şeyi sizin için söyledi geçen.
Tutturmu kayınvalide ezemezsiniz bizi yani. Kusura bakmayın ki ezdirmem ben kendime.
Ben artık ağzı...
Aynı şekilde Yasemin Hanım da aynı geçerli. Bacak kadar boyunuzla bizi ezecek. Kaç yaşındayız biz ya?
Kadının... Pardon.
Sana diyor.
Allah
Bacak
Yürü be.
aşkına.
Kim
gibi boyunla diyor.
Kızın ağzı var, dili yok.
tutar seni Aynur'cum?
Neyini ezilsin?
Sana diyor diyor.
Neler yapmış kadına?
Ya sessizden korkacaksın, sessizden korkacaksın.
Yasemin Hanım da söyleyemediğini Aynur Hanım'ın üstünden diyor ki sana diyor.
Aynurcuğum.
Kıza neler yapmış onu destekliyor.
Sessiz sessiz duruyor, ondan korkacaksın. Buyur hayatım.
Aynurcuğum 2 gün Yasemin Hanım'la takıldın.
Değişti.
Maşallah çene kesildin ha.
Açıldı açıldı.
Yok.
Aynur bunlar sinsi sinsi.
Huyu suyu değişti benim kayınvalidemi.
Sinsi, bunların ikisi de sinsi duruyor. Bak sessiz sakin duruyorlar ama var ya altlarında neler var bir görsen.
Tabii evet.
O yüzden onları birbirine çok benzedim.
Ne var?
Kaderimiz de aynı.
Evet.
Ah.
Biz içeri giriyoruz arkamızda başka duruyor. Yok 3 taneymiş, yok 5 taneymiş.
Vallahi konu nereden nereye geldi Aynur Hanım?
Ama.
Hani açtırma kutuyu söyletme kötüyü gibi oldu vallahi.
Vallahi kutuyu küçücük altın yüzünden açtı.
Bir konu neydi? Nereye geldik?
Ya.
Biz şok.
Ben de şok. Hiç beklemiyordum bunun çeyreğini ben. O öyle yapar.
Ay dur.
Daha neler var neler.
Aynur Hanım be. Vallahi detayları yarın konuş. O çeyrek duruyor mu hatıra saklasaydın? <laughs> He?
Çöpe atmıştır kesin gözü görmesin diye.
Ne yapmış?
Herhalde çöpe atacağım.
Bilmiyorum.
Sahte çeyreği ne yapayım?
Bayağı.
Makinede yıka.
Bilseydim bilezikleri de sahte takardım. Bilseydim takardım. Bir çeyreğe takmış ya. Onları da takardım. Asıl para onlarda. Küçücük çeyreği bu takmış ya kafasına. Bilsem onu da takardım.
Onları da anlardı.
Onları sen...
Al.
Bilseydim bilezikleri de sahte takardım dedi.
Almasın.
Ama.
Takardım.
Saymıyor.
Evet takardım.
Vallahi dedi.
Çünkü yaranamıyorsun. 10 değil 20 tane de taksan gitmiş bir tane çeyreğe.
Herhalde takılacağım.
Aynur teyze bunu söyleme çünkü hiç takmamaktan daha kötü bir şey o. Sahte takmak. Kandırıyorsunuz yani, insanları kandırıyorsunuz.
Ama takmasam hayatta gelmez. Hayatta oğlum da seviyor. Bari derim evlensinler ondan sonra ne yaparsa yapsın.
Hani derler ya arka arkaya bombalar geliyor.
Evet.
Şok ediyorsunuz bizi.
Bunlar direkt size atıyor.
Ya açıklamalarıyla hepimizin ağzı açık kaldı.
Kaldı valla.
Bir an önce bir toparlayalım. Bunun sonu gelmez. Bizde kritikler bitmez değerli izleyenler. Ama son tadım gerçekten çok önemli. Son tadıma geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.